Hadi.
Tutun ablana. Ablana tutun.
Evet, hazır mısın Hasan?
Hazırım.
Seni test fedaisi olarak öne sürdük.
Bismillah.
Hadi bakalım.
Evet, bir dikkat et. Bir de fren yap bakayım.
Ölüyordum az kalsın.
Evet. Yani şey yapmadan en azından çalıştı yani.
Evet Hasan, yorumlarını alalım.
Çok hızlı.
Çok mu hızlı?
<laughs> Evet.
<laughs> Yerden çok hızlı gözükmüyor.
Ha? Siz yüksekten baktığınız için alçaktan akıyor böyle.
<laughs> Evet.
Hadi bin.
Evet, üstünde kimse olmadığı zaman gidiyor.
Çocuklara emanet edilmemeli. Dur.
<laughs> Ama çarpma bir yere.
He?
Hadi bas bakalım. <laughs>
Ayağınla bas amcam, ayakla daha iyi olur.
Ayağınla bas, ayağınla bas.
Heh.
Sen çözdün bu işi. Hadi. <laughs>
Hızlanınca çekeceksin ayağını, tamam mı? Hadi gel sen de sür. Aferin abine sana.
Hayır, ben dediğinizi yapamayacağım.
Ayağını kaldır. Tamam sür amcam sen.
Sen bakıyorsun, ben ona bakıyorum.
Sen. Sür amcam. Bunda da az basacaksın, az az.
Hah.
Tamam mı? Yavaş yavaş bas. Biraz daha bas.
Biraz daha, biraz daha.
Biraz daha.
Biraz. Ha, çok güzel, çok güzel.
Tamam, aferin böyle.
Ha, çözdün bu işi bak. Direksiyonu da çevir.
Yavaşça gel bana doğru. Yavaşça direksiyonu bana doğru çevir amcam. Direksiyonu bu tarafa doğru çevir. Hayır, şunu çevirince dönüyor.
Biliyor musun?
Evet.
Evet, dönüyor bu. Evet. İki ayağını da kaldır. Şunu da kaldır. Şunu az bas, tamam mı? Az az bas. Şunu da çevirebilirsin. Az bas. Şunu da çevir şöyle. Çevir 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 çevir. Bu tarafa doğru çevir, bu tarafa çevir. Hadi az az bas da sür bakayım.
Hadi bakalım.
Sür babana doğru.
Ha, direksiyonu da çevir.
Direksiyonu da çevireceksin amcam. Tamam, evet.
Bak bak, direksiyon sınavından kalacaksın şimdi bak.
Evet. Az bas. Hah, az az bas sür.
Ha ha ha. Ha, direksiyonu çevir.
Gel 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 gel.
Ha, aferin.
Hah, aferin sana.
Tamam.
Gel amcam.
Tamam, direksiyon sınavından geçtin, haydi.
Şöyle. Şey bas.
Ali patiye düşüyor.
Nasıl?
Patiye düşüyor.
Ha, aynen.